Biz evimizde sıcak yatağımızda yemek yerken, otururken, çocuğumuzu okula gönderirken, alışveriş yapmaya giderken daha birçok şey sayabiliriz. Bunları rahat rahat yaparken bizi bekleyen hem maddi hem manevi bekleyenlerimiz var. Bekçilerimiz var, gözetleyenlerimiz var. Bunlar maddi olanlardan bugün bahsedelim. Askerlerimiz, güvenlik güçlerimiz, haliyle insanlar üşüyorlar. Botları, üstleri ıslanıyor. Soğuk kış, kar, fırtına. Her zaman huduttalar, nöbet yerlerindeler, operasyondalar. Gece siz pencereyi açıp dışarıdaki fırtına bakarken onlar açık havada, arazideler. Evet, ben askerimi doğuda yapan birisiyim. Orada bunun nasıl olduğunu daha iyi anladım. Yerinde daha çok iyi anlaşılıyor. Burada hiç tezahür dahi edilemiyor. Ben size fazla ayrıntıya girmeden bir konudan bahsetmek istiyorum. Evet, ayak bakımı. İnsanların hareket edebilmesi için, bir yerden bir yere gidebilmesi için ayak sağlığı önemli. Ayaklar sağlıklı değilse insan vücudu hiçbir şey yapamaz. Evet, askerlerimizin ayak sağlığı çok önemli. Bunu orada anladım. Ben askerlerin revire geldiklerini kışın ve morarmış, kızarmış, acı çektiklerini, şiştiklerini gördüm. Sebebini anladım ki ıslanmış botlar. Botlar ıslak, çocuk ayağından botu çıkartıyor, yatağının yanına koyuyor. Gece hazırlıklarını yapıyor, yatıyor. Gece 3'te kaldırılıyor, nöbete gidiyor, ıslak botu tekrar giyiyor. Sabah içtima gidecek, ıslak botu giyiyor. Buz gibi, soğuk. Evet, ayak sağlığını bir defa kaybetti mi çok uzun süre bu askerden siz bir şey bekleyemezsiniz. Sivilde acil sıralaması şöyledir. Bir vakaya gittiniz. Kalp krizi geçiren ya da yaralanmış vaka önceliktir. Ama burnu kanayan o kadar öncelikli değildir. Veyahut da parmağı kırılmış o kadar öncelikli değildir. Öncelikli olan kalptir. Veyahut da kanamadır. Veyahut da başka işte sizin şu an aklınıza gelen önceliklerdir. Ama askerde öncelik Parmağı çizilen, parmağı kırılan, ayağında ufacık yarası olan öncedir. Çünkü bunu tedavi etmesi kolaydır. Bunu eder etmez bu askeri tekrar kullanabilirsiniz. Ama diğeri tedavisi uzun sürer. Tabii ki bu öncelik ondadır. Ben farazi olarak izah etmeye çalıştım. Bu askeri tekrar savaş için söylüyorum. Bu askeri tekrar kullanamazsınız. Çünkü tedavisi uzun sürer veya da geri döndüremezsiniz. Normal şartlar için söylemiyorum. Bunu tekrar yanlış anlaşılmasın. Evet, askeri hudutları bekleyebilmesi için vücut sağlığı önemlidir. Öncelikle ayak sağlığı önemlidir. Ayak sağlığını koruyabilmesi için ne yapmamız gerekir? Ben orada düşündüm. Gerekli olan şey şunu buldum. Botların temiz ve sıcak olması. Bunun için bir kabin, içinde raf olan bir kabin. Kabinde numaralar, raflarda numaralar var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye mesela. Gece çocuk üstünü değişiyor, nöbetin terliğini giyiyor, botunu alıyor, temizliyor, boyuyor, neyse. Cila alıyor. Koğuş görevlisi çocuk, yanında da kabin var. Çocuğa ayakkabı, botunu teslim ediyor. O da ona bir numara veriyor. Mesela 53 numaralı numarayı veriyor. Görevli olan çocuk, asker, botu 53 numaradaki 53 numara rafa koyuyor. Birini çocuğa veriyor, birini de deftere yazıyor 53 numaralı şu kişiye aittir diye. Ondan sonra çocuk ayağında terlik yatağına gidiyor, yatıyor. Gece 3'te 4'te kaldırılıyor, nöbete gidecek saat 4 nöbetine. Gidiyor koğuş nöbetçisine. 53 numaralı fişi veriyor. O da kapıyı açıyor. 53 numaralı botu ona veriyor. İsmini oradan siliyor. Neyse. Bu onun hikayesi. Yani çocuk ayağına tekrar giydiğinde bakterileri ölmüş, sıcacık botunu ayağına giyiyor ve nöbet yerine sıcak bir botla gidiyor. Anneler de zaten evlatlarının öyle olmasını ister. Buz gibi soğuk ıslanmış botta tekrar nöbet yerine gitmesini istemez. Evlatlar da zaten bunu isterler çünkü siz ayağınızı bu sıcak soğuk bir bota giymek istemezsiniz. Sıcak bir bot giymek istersiniz. Bu doğal, en doğal insan hakkı. Bunu çizdim, tasarladım ama bir cevap o zamanlarda tabii kimseden alamadık. Bu sene ben bu YouTube'a başladım. Bunda da bildireyim diyor, dedim. Belki bir duyan olur. Öncelikle ayak sağlığı Peki bu kabin nasıl? Kabin tabii ki bu botlar kokuyor. Islak. Sonuçta hem kumaş hem deri. Bir kabin var, bot. Orada raflar var. Bir hava fan üfleyicisi var. Bu fan üfleyicisi, botlar ısınıyor. Isınan ve kokmuş hava yukarıda açık hava, pervezler var. Açık pencere gibi telli. Oradan sıcak hava, kokmuş ve sıcak hava dışarı çıkıyor. Temiz hava alttan geliyor. Böyle bir kabin. Tabii askerde her türlü şeyin güvenliği de önemli. Siz askere gittiğinizde bir ton şeyi imzalarsınız. Şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım gibi. Bu kabin içinde gerekli güvenlik, içeri bir askerin yakası paçası kendisi sıkışmayacak şekilde içeri görevliden başkasının girmeyeceği bir kabin. Evet, raf, numaralar, havalandırma penceresi, içerisinde fan var, sıcak hava üflüyor. Bütün teferruat bu. Önemli olan insan sağlığı, askerimizin sağlığı, saçına tırnağına zarar gelmeyecek, bizi bekleyen, nöbet bekleyen gözümüzün nurları. Evet, bu planımız buydu, projemiz buydu. İnşallah bir gün hayata geçer. Hayata geçmiş de olabilir. Ben askerliği bırakılı. Şu an asker olmayalı 17-18 seneye gelmiş. Allah evlatlarımızın yardımcısı, askerlerimizin yardımcısı, güvenlik güçlerimizin, polisimizin, korucularımızın yardımcısı olsun. Havada, karada, denizde. Peki, Allah'a emanet.